Yemişsin.
Var bende abi.
Epic de altta çalışıyorsa Epic bazen bağlantının anasını ağlatıyor.
Ciddi mi? Bakayım.
Farming 25 kategori yanlış.
Çalışıyormuş.
Ne yanlışı la? Ha, oyun şeyi.
Çalışıyormuş hemen şuradan.
Yayın.
Aa yine drop attı. Allah'ım yayına daha başlayalı kaç dakika? 17 saniye olmuş lan.
Mahmud'um teşekkür ettim kuzum. Hemen düzelttim şimdi.
Abi pek Games'i kapattım. Başka kapatacağım bir şey var mı?
Valla en çok Epic yiyor bağlantıyı. O drop yaptırıyor güncelleme falan çekerken.
Tamam kapanmış.
Mahmut adamsın da Mahmut. Anında ayıktı mevzuyu.
Öyle bakalım bir şimdi atacak mı? Tekrardan Calais'e mi gidelim?
Hı hı. İstersen kaçınalım, uzun yola gidelim. Alplere geçecek buradan.
Sıkıntı yok abi de. Bir dakika ben şu yayını. Sen abi yükü al istersen.
O zaman hayırlı olsun. Bir Klagenfurt alıyorum.
Abi Innsbruck al oradan Klagen'e gidelim.
Tamam.
Bro, be patient, bro. How are you driving?
Ne diyorsun oğlum, Türkçe konuş.
Ya cahiller daha Türkçeyi bile bilmiyorlar ya.
Hay ben önümüzdeki ay Almanya'ya gidince sana Almanca konuşunca bana küfredecek kesin.
Bu yayını YouTube'a atacak mısın? Atacağım kuzum. Yarına sabaha yayınlanır o bu. Bu bölüm yani.
Tamam 1080p görüntü veriyor. Bakayım drop atmış mı atmamış. Yayına başlayalı bir dakika olmuş hala drop atmamış.
Aha, Tuzlu kahvem gelmiş. Teşekkür ederim Tuzlu kahveciğim. Hoş geldin. Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Cesur yük hazır. Annem ortalığın amına koyuyor şu an. Süpürgeyle benim odaya daldı.
Abi ben kendime göre bir yük aldım. Dorseme uygun. Ama aynı yer.
Tamam.
Innsbruck Eurogedes.
Tamam. Cesur yayında olmasaydı şarkı açardım. <laughs> Cesur sakın yayını kapatma.
Kim diyor ki? Mahmut mu?
Ee,
Mahmut bu arada ben yayındayken bazen müzik açıyorum. Ama bak bazen. Bu açacağım anlamına gelmiyor. Abi geçen gün müziği açtım. Telif yemiş. Hatta dur o hangi yayındı ya?
Aktif teliflerin artarsa geçmiş olsun.
Aa, 3 tane yayın. 3'ü de telif yemiş.
Münih'ten dağa taşa uzatalım mı yolu?
<laughs> Bir dakika abi.
Münih'in sağından değil de solundan geçecek.
Bir dakika abi. Bu bana yine drop atmaya başladı da. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Telif edeceğim şimdilik. Abi şimdi sana bir şey diyeceğim. Kodlayıcı Hardware AMD 264.
Taş 264'ü almışsın. Tamam.
Ses bit hızı 160.
Video bit hızı.
Sesli çok bir şeyin yansımaz. Ben sesi bu arada 48 kHz'de kullanıyorum, haberin olsun.
Bit hızı 48 mi?
Aha.